Oda Başkanım, önceki dönem Genel Başkanım, İzmir Odamızın kurulu üyeleri, Genel Merkez Başkanlar Kurulu kurulu üyelerimiz, değerli konuklar, sayın basın mensubu, 22. Başkanlar Kurulu toplantımıza hoş geldiniz. 22. Başkanlar Kurulu toplantımızın ülkemize, mesleğimize katkı getirmesini diliyorum. Toplantımıza başlamadan önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları anısına ve geçen yıl bu zaman hayatını kaybeden 301 madenci emekçimizin ruhları için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar. İstiklal Marşımız.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapa milletimin istiklal.
Ruhları şad olsun. 22. Başkanlar Kurulu toplantımızı yürütmek üzere divan heyetini davet etmek istiyorum. Divan Başkanım Sayın Genel Başkanım Serdar Gökmen, Genel Başkan Yardımcımız Sayın İbrahim Öztürk, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Halis Doğru, Karşıyaka Şube Başkanım Sayın Savaş Güvenç, Karşıyaka Şubemizin Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Nazife Erol. Buyurun. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Şube Başkanım Sayın Savaş Güvenç'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Genel Merkez Başkanım ve kurul üyeleri, Sayın İzmir Oda Başkanım, Sayın Oda Yönetim Kurulu üyem, Sayın Dernek Başkanlarım ve kurul üyeleri, değerli meslektaşlarım, dernek üyelerimiz, tüm konuklarımız, hepinizi dernek kurullarım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Başkanlar Kurulu toplantısına ev sahipliği yapmaktan dolayı gururluyuz. Bu toplantıda emeği geçen, başta Genel Başkanım olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi 1976 yılında kurularak bugüne kadar gelmiş 39 yıllık onurlu bir geçmişe sahip olan derneğimiz, meslek yasamızın çıkmasında ve mesleki kazanımlarımızın elde edilmesinde önemli rol oynayarak büyük mücadeleler vermiştir. 89 yılından itibaren TÜRMOB ve meslek odalarımızın kurulmasıyla gönüllü bir örgüt olan derneğimizin bugünkü varoluş nedeni bağımsız meslek ve meslek örgütlerine olan <clears throat> ihtiyaca cevap veren bir örgütlenmeyi sağlamaktır. Yine mesleki sorunlarımızın ülke sorunlarından ayrı tutulmadığı gerçeğinden hareketle dün 1 Mayıs 2015 tarihinde Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Genel Merkez Başkanı, kurul üyeleri, tüm şube başkanları, Karşıyaka semt temsilcimizle birlikte 13 Mayıs 2014'te 301 işçimizin hayatını kaybettiği Manisa'nın Soma ilçesine giderek hayatını kaybedenleri anmamızın ve acılarını hissetmemiz, örgütlülüğümüzle, birlikteliğimizle insani, vicdani ve hukuki anlamda yaşadığımız coğrafyayla ilgili hassasiyetimizden, duyarlılığımızdan dolayı ben kendimden, mesleğimden, hepinizden gurur ve onur duyduğumu, bu gurur ve onuru sizlerle paylaşmaktan dolayı büyük mutluluk hissettiğimi bilmenizi isterim. Değerli meslektaşlarım, gündemin dördüncü maddesiyle ilgili olarak kısaca görüşlerimi aktarmak istiyorum. Son zamanlarda mesleğimizle ilgili bazı konu ve görüşler, önerilerimiz TÜRMOB aracılığıyla odalarımıza ve dolayısıyla bizlere sorulmakta, görüş ve önerilerimiz istenmektedir. Beklentimiz istek ve önerilerimiz dikkate alınarak yasa ve yönetmeliklerin yürürlüğe girmesidir. Aksi takdirde bunlar dikkate alınmayacaksa bizlere sorulan bu konuların yalnızca sorulmuş ve görüş alınmış olması dışında hiçbir değeri olmayacaktır. Bizler bu mesleği icra ederken hem kamusal hem sosyal yükümlülüğümüzün farkındalığı ile çalışan, belli değer yargıları olan meslektaşlar olarak bizlerin istek ve önerilerinin şahsi çıkarlarımızla değil, tüm toplumun çıkarları olduğu inancıyla çalışmaktayız. Bunun böyle bilinmesini istiyoruz.
Bugünkü organizasyonu planlayan derneğimizin genel merkezine, İzmir Oda Başkanımıza, Karşıyaka Semt Temsilciliğimize, tüm meslektaşlarımıza, bugünkü oturumda bizlere sunum yapacak olan meslektaşlarımıza ve DİSK yöneticimize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.